Onu birlikte çağıralım mı? Hazır mısınız? Ayıcık Bombo neredesin? Aa, bu da kim? Sen miydin Bombo? Tabii anlamıştım zaten. Aa evet. Sen bu lastik çizmelerini çok seviyorsun değil mi? Ne oldu ayıcık? Çizmelerini artık sevmiyor musun? Ama onlar en sevdiğin çizmelerindi. Bunlar ayağındayken ne kadar eğlenmiştin. Unuttun mu? Su birikintilerinde nasıl da sıçrardın. Boşuna mı konuşuyorum Bombo? Aa! <laughs> Çıkartmalar yapıştırıp çizmelerini süslüyorsun. Bak bunu çok iyi akıl ettin. Bayıldım. Harika oldu. Şimdi yine seviyor musun Bombo? Yine en sevdiğin çizmen bu mu? Hiç şaşırmadım. Bu çizmelerle artık istediğin her şeyi yapabilirsin. Çok şık oldun. Bombo, çizmelerin harika görünüyor. Ne kadar şık olduğunu herkese göstermek için mi çıktın peki? Bu ses de ne? Oo! Gözlerime inanamıyorum Bombo.